Çantamı size göstermeye hazır mısınız?
Evet, hazırız Ayşenur. Şimdi gel de çantanı görelim. Evet arkadaşlar, bu Ayşenur'un çantası. Bakalım içinde neler varmış.
Bakalım bakalım.
Şöyle önü açacağız. Yusuf, sen içinden birer birer çıkart.
Bir tane araba koymuş.
Evet arkadaşlar, çok güzel turuncu bir arabaymış.
Neden bir tane dinozor koymuş?
<laughs> Bir tane dinozor koymuş.
Kalpli bir şekil
Yusuf, yavaş yavaş aç, video daha uzun olsun.
Tamam.
Bir tane bundan koymuş.
Müzik müzik müzik.
Bir tane de bundan koymuş, başka yok.
Başka yok mu? Tamam.
Dur ben şimdi.
Ayşe Burada da mı var?
Orada da var, orada da var.
Aa bak, maymuncuk var arkadaşlar, tatlı. Bu maymuncuk için videoyu beğenin. Bir tane araba var Ayşenur'un.
Şöyle bir
Yani evet.
Şurada bir tane tavuk.
Bir tane tavuk var ama artık ötmüyor, bilmiyoruz. Eskiden ötüyordu ama artık ötmüyor. Bir tane top var, ezilmiş ama olsun. Yine de güzel bir top. Şöyle küçük sarı bir araba var. Şöyle mor bir bu böyle bir kırmızı araba var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu da son.
Bir tane bu şey var.
Aa, bir şey daha varmış önünde. Ben onu görmemişim.
Bakalım. Nerede? Aa, bir tane de çok tatlı bir ozmo var. Bir de arkadaşlar Ayşe'nin not defteri var. Ne kadar güzel değil.
Kanala abone olmayı ve zilindire basmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşürüz.